Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkesin kurban bayramı mübarek olsun. Hayırlı bayramlar. Allah sağlık huzur versin. Allah bir dahaki bayramları göstermeyi nasip etsin arkadaşlar. Dedim yavruları çıkarttım şöyle. Bir tane dumanlı, bir tane miski, bir tane de ayna kuyruk cicibaş susami ve uçurduklarımız, damızlıklarımız. İki tane dışarı, dış, içeride dişiler var. Yumurtaya yatıyor onlar da. Dediğim gibi şunları şöyle çıkarttık. Bunlar da bir duş alsınlar, bir banyo yapsınlar. Hava sıcak İstanbul'da. Her taraf sıcak zaten de. Olsun gene bir dışarı çıkartıyoruz yavrularımızı ki. Bunlar tipsizler. Bunlar çirkin susam ama çok yakışıklı ya. Susami'ye baksanız arkadaşlar, çok yakışıklı değil mi? Ayak kasası falan çok güzel. Yavruları kuyruklarını kestim. Taklayı bollaştırdı. Yük, yükseğe atmaya başladılar. Dediğim gibi burada işte kuş pırıltı veremiyorum kuşlara. Hani yoksa direkt buraya inecek, bazen çatıya iniyorlar. Çatıya indiği zaman da o kadar sevmiyorum. Ben kendi çatımı iniyor da. Ben direkt istiyorum balkona inmesin ama dediğim gibi işte şu yavrular biraz büyüsün, hareketlensin. Onları da inşallah pırıltı vereceğiz. Bunları da uçuracağız. Bunlar dediğim gibi ön tepe susami ile ayna kuyruk mavinin yavruları. Susami gene şu üç tane susami kardeş arkadaşlar. Baba da yanında zaten koyu olan, dumanlı gibi olan. Bu ön tepe susami'nin de işte yavruları dumanlı ile. Bak bu erkek hepsine saldırıyor. Hepsine ya. Böyle bir kavgacı bir kuş olmaz ya. Ya bırak artık. Bırak lan, bırak bırak. Yavruları bari rahat bırak. Sinir sistemi bozuyor ya kuş. Hepsine saldırıyor. Hepsine kavga ediyor. Hepsine kavga etmeye çalışıyor. Çok acayip bir kuş bu. Geçimsiz. Yavrular da böyle. Yavrular tipsiz ama acayip tipsiz hem de ha. Tipsiz bunlar. Dumanlıya baksana, ne acayip dumanlı. Susami yakışıklı ya. Susami hoşuma gidiyor arkadaşlar. Baksanıza. Susami güzel yani. Yakışıklı bir kuş. Cicibaş, ayna kuyruk. Kafada hafifçe bir noktası var. Kaç ay? Üç ayna mı? Bilmiyorum tam ama üç ayna olabilir. Baba da yanında bak. Baba yanında hiçbir kuşu yanaştırmıyor. Görüyor musun? Bak yavrusu nasıl koruyor üçkağıtçı. Gelip bu yavruları da dövmeye çalışıyor. Öyle bir kuş yani bu. Üçkağıtçı ya. Ban yapsınlar diye su koydum. Yaparlarsa yaparlar. Yapacak bir şey yok benden. İlgisi yok artık. Kendileri bilirler. Ben de şöyle gölgeye kaçayım.
Hava dediğim gibi sıcak yani İstanbul'da. Geçen bir yağmur yağdı. Geceleyin. Şimdi yağmurları da çıkarttık. Güneşlensin biraz, temiz havaya çıksınlar. Hep kümesin içindeler. Ayna kuyruk Susami cici başımız. Sanki şunun yavrusu gibi. Şuna baksana. Vallahi. Yumurtaları değiştim. Belki de onundur ha. Vallahi bilmiyorum ki. Belki de onun yavrusu. Bilmiyorum yani. Uçurup göreceğiz. Lan kavga etmeseniz olmuyor. Yani illa onun üstüne çıkmaya çalışacaksın ya. Bırak artık. Rahat bırak kuşları. Şunlara biraz yem atayım ya. Bir iki tane yem atayım yavrular. Ama yavrular içeri girecek biliyorum. Şey yapmayacaklar. Şuraya yem atayım biraz. Belki yavrular da nasiplenir ama yok. Hah. Lan yem atıyorum. Yem yem yem. Yem atıyorum size. Yok kaçıyorsunuz. Ne üçkağıtçısınız. Hah. Bak hemen yabaniler hemen kümese girdiler. Bak. Yapacak bir şey yok. Siz bilirsiniz. Gölgeye geçeyim ben bari. Dediğim gibi iki tane kuş uçuruyoruz artık. Yükseğe de atmaya başladı. Taklayı da çevirdiler. bir iki bir iki dönüyorlar. Kuyruğunu kestikten sonra azalttılar taklayı. Yukarı atıyorlar. Bakalım sonlarını inşallah görürüz. Atmaca almazsa tabii. Çünkü çok yüksek uçuyorlar arkadaşlar. Bir de çok gezimli kuşlar şu iki yavru. Yani videolarını çeksem de ne olacak? Bu açılıyorlar gidiyorlar. Yani havayı göstermekle gökyüzünü sadece çekeceğiz. Ondan dolayı ben de öyle bir şey yapmıyorum. Dediğim gibi işte. İnşallah bunları iyicene sonunu görürüz yani. Sonunu göremediğim için sinir oluyorum zaten. Yani adamlar yakalıyor kuşları, gömüyorlar. Baldırlarına marka var arkadaşlar benim kuşlarım. Baldırına takıyorum markaları. Dediğim gibi emek hırsızlarından yani gına geldi. Adamlar Mardinleri yakalayıp gömüyorlar. Ulan sahibini ara ya. Bu kadar da olmayın ya. Yani bu kadar kuşa tenezzül etmeyin arkadaşlar ya. Vallahi ayıptır ya. Biz keyfine kuş besliyoruz ya. Bizim kaçakla maçakla işimiz yok. Yakaladığınız kuşları, markalı kuşları sahibini arayın da sahibine verin ya. Vallahi ayıptır ya.
Ben hakkımı helal etmiyorum. Vallahi benim kuşları kim yakalayıp gömüyorsa hakkımı helal etmiyorum. İki yakası bir araya gelmesin diyorum. Yani ben bununla karşıyım arkadaşlar. Markalı kuş yakalıyorsan ara ya. Biz keyfine kuş besliyoruz. Biz yabancı ile falan kaçaklı işimiz yok. Zaten beni bilenler biliyor. Benim kaçaklı falan işim yok arkadaşlar. Ben keyfine kuş besliyorum. Ben keyif almaya bakıyorum kuşlardan. Ya keyif alırsak ne mutlu. Kuş oynarsa şiş bak bak yavrusuna dalıyor. Lan salak yavrun o senin. Yavrusuna saldırıyor Sami'ye bak. Kuşlar da manyaklaştı. Bak o onunla saldırıyor, o ona saldırıyor. Abi kedi köpek gibiler ya. İkisi de Sami bir koyu Sami'de açık Sami'de kedi köpek gibi birbirlerine devamlı saldırıyor. Ha bak. Bak. Görüyoruz mu? Bunlar nasıl bir hayvan ya? Yani geçimsiz ya. Kedi köpekten farksız ya. Vallahi billahi. Sürekli kavga, sürekli kavga. Bundan şiddet neye, yani şiddetle nereye varacaksınız ya? Bu yavruların kuyruklarını kestim. Birinin tamamen kestim. Dişinin de bir yanlardan bir tane birer tane bıraktım arkadaşlar. Kuşların baldırına marka var. Bu kuşların baldırına markayı taktım. İnşallah atmaca almaz bunları ya. İnşallah taklaya da çok girip yani kaybetmeyiz. Ben sonunu görmek taraftarıyım ama sonunu göremiyoruz işte. İnşallah görürüz. Yani şunların ekelini görmek istiyorum arkadaşlar. Yavru yumurta gördükten sonra bakalım ne yapacak, ne edecek, ona göre neye hizmet ettiğimizi bilelim yani. Çünkü yavruyken güzel oynayabilir. Ama yavru oyunu yanıltabilir. Dediğim gibi en güzeli eke kuş arkadaşlar, eke. Eke kuşun oyunu her kişi hepsinden daha güzel. Yavru kuş yanıltıyor. Yavrular ama bir de eş almış abi. Şu iki kardeş eş almış. Arka dişili erkekli. Şu kuyruğu tamamen yarım olan erkek, paçası düzgün olan. Şu bize bakan öndeki, kafası yere eğen var ya. Soldaki dişi şu öndeki yani. Ayak kasası onun düzgün değil. İkisi de taklayı güzel çeviriyor. Bazen öbürü güzel taklayı dönüyordu erkek. Ya inşallah sonunu görürüz ya. Vallahi billahi. Sonunu göremediğim için sinir oluyorum işte. Ha dişi de çıktı ayna kuyruk mavimiz. Bu da dumanlıyla miskinin yavrusu ya annesi.
Bir tane dişi var içeride. Onu da buraya koyacağım. Bir tane de yavru dumanlı var. Hatta şuradan belki bir çift içeriye öbür tarafa atarım. Öbür şeye, balkonda kuşların çoğunu çıkartacağım arkadaşlar. Yani uçurduğum kuşları da çıkartacağım orada. Bunlara hizmet edeceğim. Az kuş, öz kuş, bildiğim kuşlar. Tabii sonunu göremediğimiz için tam bilemiyoruz. Yavruyken görüyordum. Yavruyken bol taklalı. Mesafe güzel. Gezim falan güzel. Ama sonunu görmek çok önemli. Sonunu nedense göremiyoruz. Nasip olmuyor. Başına muhakkak bir şey geliyor. Bize nasip olmuyor yani sonunu görmek kuşların. Dediğim gibi burası emek hırsızlarının yeri. Neyse arkadaşlar. Fazla videoyu uzun tutmayayım. Herkese hayırlı bayramlar. Allah sağlık huzur versin. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin de gözlerinden öpüyorum. Herkese hayırlı bayramlar arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Saygılar, sevgiler.